Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir muhteşem ikili videosuna hoş geldiniz. Yanımda Hüso var.
Daha görecek çok şey var.
Merhabalar.
Selams.
Bugün win günü bakayım.
Hadi bakalım. Ben de hem annem... Oo. Oo. Teçhizatçı. Teçhizatçı olabilir ya. Why not?
Oh, içimin yağları eridi.
Sana bir şey lazım mı?
Valla ne gideceğim bir bakayım bir.
Ben şu an anime açtım bir.
Tamam.
Eko var. İstiyorsan yani anima falan şey açacaksan. İblis. Teçhizatçı itemlerim güzel gibi benim. Teçhizatçı da gidebilirim. Sende pek bir şey yok gibi.
Bende pek bir şey, hiçbir şey yok.
Evet gördüm. İnşallah şeyden iyi bir şey atar sana.
Hı.
Ne evrenindeyiz?
Daha emeklemeden koşmaya çalışıyorlar.
Altın.
Tüm hepsi altına. Teçhizatçı amblemi mi?
Ben bunu oynayacağım ya. Ben öncü şeye gidiyorum.
Ne?
Anima git. Öncü nişancı.
Tamam. Yani bu da çok güzel. Yağmacı. Teçhizatçı amblemi. Aha bu geldi. Bunu aldık. Rastgele bir amblem denedim ben. Bombot geldi kanka.
Devam ki. He. Bombot olur.
Aynen öyle. Bombot olur. Hatta bombot olacağı için şimdilik verelim de. Saldım saldım. Saldım saldım.
Ben lose başlıyorum.
Ben win giderim büyük ihtimal ya. Gelirsem alır. Neyse alamam. Hemen şimdi.
Alamazsın herhalde ya. Güçlüdü bu.
Evet itemleri tamamlamış.
Ben open.
Şöyle yaptım. Open mu gideceğim biraz? Git bakalım.
Hı.
Keşke Sylas satmasaydım daha demin. Neyse. Kindred atabilirim. Ama Kindred saçma olur.
Dur bakayım bana ne lazımmış. Rust, Jhin, Jinx, Jarvan.
Jhin de lazım herhalde.
Aa bu niye böyle oynamış? Bu benden daha mı open?
Doğru başardı adam. Vallahi. Bak şu ward'la
Vallahi belli de olmaz.
bir arkadaşı gelecek. Aynen. Neyse kesebildiğim kadar kestim zaten.
Allah bereket vere. Vallahi ilk açılsak iyi olur. Ortadan bir şey alsak.
Gelmez ya.
Nasip be.
Yolu biliyorum.
Jhin atabilirim istersen.
İki tane Skarner var bende de.
Tamam. Skarner kalsın. Jhin atabilirim.
At.
Attım. İki nişancı iki öncü mü oldun?
Şimdi. Delik şu taşı zaten. Şeyin var mı AP'n?
Bence ha, AP lazım işte. Onu diyecektim. Sakın koyma diyecektim. AP'm yok.
Ben biraz open gideceğim. Dur bakayım.
Tamam.
Sen kazanıyorsan sıkıntı yok da sen de.
Yok, kazanmadım.
Ben item aldım full. Full itemleyeceğim Charlie'ye.
Gördüm gördüm. Ben de mutfak aldım işte.
Al.
Buradan bir tane strateji ustası tacı atacak.
Kavgacı mı yapacaksın?
Yok. İşte bir tane daha hero sokacağım fazladan.
Hmm.
Hadi buradan bir tane dön ya Sıfat.
A AP alırım.
AP sana lazım. Başka ne lazım? Can alabiliriz. Yine hatta Skarner'ı da almış olayım.
Skarner 2 olursa direkt yollayacağım da olmazsa göndereyim şimdiden bir tane ya.
Bekle. Bir altta dönmezse yolla diyeceğim hemen. Şu an bir fiddle. Altta dönmüyor. Yolla 2 olsun.
Varsa.
Yani Mundo alınabilir. Yenersen Mundo alacağım. Şimdi 5 tanesi girecek zaten. 9 levelde yine bu kompu yapabiliyorum ya. Hadi bakalım.
Şu mana yerine bir tane can versen şey yapsam.
Olur. Ne yapacaksın? Canımı atayım sana diyorsun.
Aynen.
Al. Ne yapacaksın canla? Yakma mı?
Aynen.
Tamam.
Yapmayı yaptık.
Şimdi aslında buraya bombot girer. Neyse. Bunu satabilirim.
Gene iki tane Skarner oldu elimde.
Güzel. 2 atarsın Skarner. Skarner oynayacak zaten. 9 levelde 6 kavgacı. Ama güçlü gitmemiz lazım. Şu an biraz canımız azaldı. Şuradan item atarsa item yapmam lazım.
Bu ne arkadaş güçlüymüş ki bayağı yenildik.
Arkadaşı mı geldi?
Hmm,
Oğlum hangi ara arkadaşı geldi ya? İyi, ben yendim. Şimdi seni sattım. Seni de sattım. 30 gold daha önemli Alistar'dan. Bize bayağı bir AP lazım ya. Pandora olsa güzel alırım yani direkt.
bakayım burada ne var. Skarner'ları satabilirim 50 volda çıkmak için de.
Tamam, satabilirsin.
Sat
3 yapmasam da olur Skarner'ı. Aa, fiddle attı.
Oh, içimin yağları eridi.
TF lazım değilsin. Evet. Çarpı atmadın. Teşekkür ederim.
bana bir tane attı da.
Güzel. Sen yapacaksın zaten. Sana lazım. Yo.
Hmm.
Ne yapacaksın sen AP'yi?
Eksek.
Ekstek.
Bir de Guinsoo bir tane daha yapmam lazım. Yay var mı sende?
Bence
Yay var mı sende?
yay var da bekle oğlum. O AP bana şu an bence daha çok lazım ama sen bilirsin.
Ah.
Ben sana ne atayım? Şimdilik Negatron atayım. Baş melek 1. Baş melek 2. Yayın var bu arada benim. Tekrar AP bulursak hallederiz. Teknoloji.
Pandora almak istemiyorum.
Bu olabilir.
Çok item aldım ya.
Yani Pandora alabilirsin.
Hadi alacağız.
Çok kurtarır bizi ama sen bilirsin.
Hadi aldım. Abi bir tane daha şey geldi de.
Ben seriden 7 level olup Fiddle'ı en azından ikileyip üçlemem lazım. Sana da belki o sırada Xayah, Aphelios bulurum.
Skarner'ı ben aldım içeri.
Tamam.
Bunu yeniyor olabilmem lazım önce. 4 oyuncu tutması lazım.
Sen Pandora aldın mı?
Aldım. Şu yayı tutacağım şimdi birilerine dur. Şu yayı bir tutayım.
Tamam, başka item tutma ki bana da dönsün bir şeyler.
Tamam.
O hepimizi keser herhalde ya.
Yok ya yok.
Gelmeseydim yok ya, gösterirdi sana o.
Sana ne lazım?
<laughs> Eşya olarak mı?
Aha.
AP lazım bir tane.
Bende de yok.
Tamam.
Döner.
Başka ne lazım? Can olur. Bir tane canı alayım. Şimdi şunu şuna verdik.
Kaç lirasın? 6.
6 da 7 olacağım.
Aa bu adam benim yaptığım aynısını yapıyor lan. Ocak Usak aynı ben.
Kanka daha demin Yumu'ya sen iyi dayanmışsın ha.
Daha yapalım. Dört öncüyüm ya.
Sen Yumu'ya çok iyi dayanmışsın. Benim acilen kavgacıları sokmam lazım. Animeyi çıkartacağım. Kavgacı bulamadık ki animeyi çıkartayım. Aha. Aha.
Hem sen ilk açılıyorsun lan.
Aha. Cho'Gath.
En pahalıyı ben de alacağım.
Cho'Gath. Cho'Gath çok iyi oldu.
Ya da AP alacağım. MF alırız.
Al al, en pahalı, en pahalı, en pahalı, en pahalı.
Arala. Sen AP ne yapacaksın sen?
Baş melek. 8 yenileme hakkı, rastgele bileşen eşya. Rastgele bileşen atıyorum.
8 yenileme versem ben 8'de arasam.
Ne arayacaksın ki?
İşte nişancı arayacağım ya.
Tamam, al 8 yenileme. Eşyan çok zaten diyorsun.
Aynen.
Tamam.
Skarner 2 var?
Skarner 2 atma bana ya. Skarner'ları sal. Skarner 3 demesem de olur.
Tamam, o zaman ben
Ben şimdi ne yapmam lazım? Şunu her türlü sokmam lazım öne. Siz bir gidin. Neyse. Ay anasını ya.
arkadaşı geliyor.
Arkadaşı gelir. Yusuf can tutmamız lazım. Tek atar ona. Lan. Atmaması gerekiyormuş.
4 altınlık 2 şampiyon. Birleşen eşya örsü. Bizi AP istiyorsan AP atabilirim.
Altını. Bileşen eşya örtü.
AP atabilirim.
Al ver AP'yi. Ya var ya, rastgele bir yerden Urgot bulsak var ya. Dehşetül vahşet de. Zor.
Ben kazandım.
Adamı geldi.
Neyse ben kazandım en azından.
Gelirsen hadi lan, hadi lan. Ben de adamını yendim. Çok az canımız gitti o yüzden. Chogath level geldi. Tamam.
7 level 8'e doğru gidiyorum ben. Sen?
Ben de. Ben 8'e gitmiyorum. 7'de arayacağım biraz.
Oğlum item atmadı. Ne attı bu? Hero da atmadı. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu da koyalım. Sattık, sattık, sattık. Bunu da aldık. Bunu da buraya koyduk. 5 kavgacı, 4 bombot. Kavgacılara şunu koyalım. Buna bunu koyduk.
Urgot mu eksik?
Urgot eksik. Bir de şu an bir tane kavgacı girebilir ya.
30-48. 3 level Veigar çarptı bizi.
Harbi çarptı. Fiddle seriden bulabilirsem. 2 tane fiddle yok, 3 tane fiddle lazım. 3 tane fiddle bulursam levele gidiyorum. Sen ne durumda, ne lazım? Sen hiçbir şey bulamadın herhalde daha.
Yok. İşte level alıp arayacağım.
Avcı füzeler geldi. Abi hiç bekleme. Aphelios atıyorum.
Tamam.
Al bakalım Aphelios. Fiddle lazım. Xayah da geldi. Xayah 2 tane var. Gragas geldi.
Tam ayağı ben de buldum.
Oo.
Ben benim itemleri gördüm bu arada.
Görmedim de yavru, bir saniye. Şey bulamadım mı hiç ya? Fiddle.
Cho'Gath, Cho'Gath buldum.
Fiddle lazım abi. Fiddle üçlüyorum. Cho'Gath zaten 2.
Ha, şu an DD bastım, hiçbir tane gelmedi Fiddle.
Şu an var ya, Fiddle lazım çok acil. Geliyorum ama bir hero ya. Bir tane fiddle atman lazım.
Arıyorum. Al.
Tamam, ben level'e gidiyorum.
Bu şey değişti mi? Altın boğa.
Niye?
D'ye basınca artık vermiyor mu?
Veriyor.
Ver yüklemiyor.
Oğlum ücretsizleri yapıyorsundur.
Evet, ücretsizi kabul etmiyor mu?
Yok. Bir tane Xayah atacağım ben sana.
Ha.
İkilenir. Şu an senin arkası çok iyi. Oha, 8 level olmuşsun.
Şimdi biraz altın boğa kasarsak.
Öne Leona bulamadım mı?
Yok.
Öne Leona lazım. Para daha önemli. Aha.
Alayım mı? Ama gönderemem ki alsam.
Tamam. Ama kaç tur var yollamana?
3.
Bir koru bakalım. Gelen yoksa. Aha gelen yok. Tamam istediğini al, istediğini al, istediğini al.
Tamam.
Oğlum 6 oldum 6.
Alayım da döner. Döneriz gibi ya sanki öyle.
Döneriz döneriz şu an. 40 gold basıp 6'ya çıkıp 40 gold basıp
Bana bir tane Aphelios, bir tane Xayah lazım.
6'ya çıkıp
Ön tarafa da bir Leona.
Yavru ne aldın sen? Kılıç yay. Yayı atsana bana. Ön tarafımda hiç item yok. İnşallah ön tarafa da yapacağız bir şeyler. 2 tur sonra Zay'a atacağım. Zaya'nın 2 oldu mu? Olmadı.
İşte
Helios da olmadı.
altın boğayı boşa harcamamak için basmıyorum ya. Aramıyorum.
Mantıklı mantıklı.
Bu adam beni yeniyor benimle aynı komp oynayıp.
Yenemezsin geleyim.
Baksana birebir kaldık. 2 level Xayah var.
Güzel güzel. 2 level Xayah var diye yeniyor. Bir de altın toplayıcı çok kırık ya. İnfaz atıyor ya bir anda.
Urgot geldi.
Robot.
Urgot'u sattım.
Aynen. Rust'ın 2 yapmak için kullansana şeyi ya. Çoğaltıcını.
Ya olabilir aslında ya.
Yani çünkü bulamıyorsun anladığım kadarıyla. Gelebiliyor muyum?
Yok kazandım.
İyi güzel. Xayah yolluyorum.
Yolla.
Güzel.
Evet.
Şimdi bir tane Aphelios bulman lazım.
Arıyorum.
Ben full para tutacağım. Level'e gideceğim. 9 levelde 6 kavgacı, 6 bombot. Winler herhalde artık. Var ya bir yerden kavgacı amblemi falan bulsam var ya. Oğlum spat at işte. Spat at kardeşim. Güzel. Güzel para attı. Ama bir tane itemim var. Can veya zırh alsam alamadım.
Bu hani eşya atacağız ya. Eğer bileşen eşya örtü gelirse bileşen eşya örtü at. Tamam mı bana?
Okey.
Bir tane eşyam fazla çünkü. Oo, oh. Arkaya tek atacak değil mi o?
Kazanım.
Kriptolar bir cana düştü. Kripto çok güçlü bu arada.
500'lük olmuş.
Bozdurdu bozdurdu. Almış. O bizim en sevdiğimiz eşyalar var ya, onları almış. 5 altınlık 3 şampiyon hırsız eldiveni. Hırsız eldiveni gibi.
Hırs eldiveni aynen.
Aynen.
Kanka vereceğiz.
Çünkü hiç itemin yok. Leon'a buldum.
Yenik düşmemeliyim.
Tutuyorum. 2 oldu mu Leon'un?
Tamam.
Yok, güzel.
Olmadı.
Urgot'u atabilirsin. Thanks you.
Leona'yı iki aradım da gelmedi.
Ben atacağım sana.
Yükleri Cer 13 olursa Leon'u tutuyorum.
Tamam. Aphelios bulmaman çok kötü olmuş.
Aradım da. Yükleri de bir anda boş harcamayalım.
Evet. Tabii canım. Şu an 40 candayız. İyiyiz.
Aphelios var oğlum. Bunda da Aphelios 2 var. Bulamadığımız anlaşıldı. Yerinde de var.
Bir tane, aynen bunda da bir tane var.
Bunda da 6, 3 tane var.
Senin kompunu var ya, yok ediyorum. Rakibin var ya aynı yapan. Hadi lan item at lan. Ulan bir şey at ya. Ne geldiğini söyle bir önce.
Tamamlanmış eşya 4 altınlık 5 şampiyon.
Oo. Chogath 3 mü diyorsun?
Sana bağlı.
At hadi at, deneyelim şansımızı.
Bakayım bir. Çöp. Çöp.
Ya şaka mısın ya? Ya şakasın ya. Sen şakasın. Bir tane de Blue'umuz boşta kaldı. Tanrıça. Bunu kime verelim? Ama orada da kalsın hadi.
Leon hala 2 olmadı.
Leona'yı bir tur sonra atıyorum.
Aphelios bir eğlenene kadar Aphelios tutamam herhalde. Yuumi ile oynuyorum.
Bakalım. Bu tur elenmeleri lazım ya. Sen Yuumi ile oynuyorsun. Ben Aphelios'la oynuyorum. Oha yenildim.
Ben de eledim.
Kötü oldu. 4, 32 gold basıp Kabuko bulursam 32 gold basıyorum. Ama Kabuko zaten.
Ben Urgot tutayım mı sana daha ne yapayım?
Neyi? Bir tane daha Urgot lazım evet.
Urgot.
Altın boğa.
Ben
Kabuko bana hiç lazım değil.
Tank almam lazım benim. Orada gel oğlum.
Ya Mor'da ya Alistar alacağım ben de. Güzel Alistar.
Ben şimdi Aphelios'u aramak istemiyorum. Bulamayacağım çünkü. Arayayım mı? Var mı ki?
Bir saniye. Ben sana atabiliyorum. Aphelios bulursam atacağım.
Bir tur daha kaybedebilirim. Urgot 2 yapmışsın.
Şimdi yaptım.
Aphelios yok değil mi?
Aphelios yok. Paramı bitirdim ya. Bir tane Kobuko lazım.
Tesisatçı.
Kobuko.
Bitti. Satayım mı o zaman Urgot'u?
Urgot'u sat.
Cho'Gath da sattım.
Tamam baba. Hoş. Güzel. Bu tur Leon'a mı atıyorum ben sana? Aa pardon, Leon'a attım.
Elendiler.
Kimse elenmedi lan. Herkes bir can.
Yok abi, Aphelios kalmamış.
Evet. Şu an bu tur eleyip almamız lazım. Yapacak bir şey yok.
Şunlar elenecek ya. Ben bunu yenemem herhalde.
Bu ne lan Viego? Oğlum bunu eleyemezsek bu ne lan? Oğlum Vex'ten 7 tane var lan adamda. Ben bunu yenemezsem GG.
Ha, ben de şeye kriptoya içimden geçiyor.
Bunu yenemezsek GG'yiz.
Kripto
Haberin olsun. Yendim.
yenemedin.
Yendim yendim. Eledim ben bunu.
Kim elendi şimdi?
Vex elendi.
Aa,
Saldırı modu başla. Bunların soyunu daha demin tüketmiş miydim?
şey gitti o zaman.
Kanka aynen.
Aynen.
Şu an bana en acilinden bir Kobuko lazım.
Bak Kobuko arıyor.
Kobuko. Aynen. Kobuko. Aa bir dakika. Kobuko veya Darius da oluyor şu anlık ya. Darius'u tutayım. Darius. En azından 6 KGC çıkartsın bizi ki daha çok canımız olsun. %45'ten %70'e çıkıyor verdiği can. İkisinden birini bulduğum an oyun open gibi bir şey.
Aphelios'u 2 yaptım bu arada.
Çok iyi. Aphelios buldum. Elendiler ya, nasıl buluyoruz?
Mundo. 6 tane Cho'Gath'ım var.
Tamam.
6 bu kavgacı oldum.
Sen Cho'Gath var.
Kabuko. Cho'Gath tut.
Bayağı geliştirdim. 40'a çıktım altın bu arada. Benim adam kaça çıkmış? 24'te.
Bu Kabuko'nun itemleri şurası. Kabuko itemi yaptım buraya. Bunda hiç item yok.
Bu niye böyle? Bu ölmüyor.
Bir şey 3 mü yaptılar?
Yo.
Geliyorum.
Çabuk, çabuk gel.
Gelemedim gibi. Oğlum birinci olduk.
Bu Kobuko 2 yapmış.
Birinci olduk, birinci.
Nasıl ya? <chuckles>
Allah. Herkes birbirini yendi. Eline sağlık Yusuf. Arkadaşlar bir beğeni.
Senin de eline sağlık.
Peş peşe 2 tane bombot oldu ama bombot güçlü, ne yapalım? Beğeni bekliyoruz. Görüşmek üzere.